Evet, saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi bir Taksim iki yüz on altı bin beş yüz otuz dokuz ihale kayıt numaralı çöp konteyner teker alımı işi. Teklif veren istekli sayısı üç. Sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli B Y K Garaj Oto İnşaat Ticaret Limited Şirketi. İkinci sıradaki istekli Arıntek Hırdavat Teknik Yapı Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü sıradaki istekli F M B Hırdavat Makina Elektrik İnşaat Ticaret Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti dört yüz otuz üç bin yirmi Türk Lirası. Tekrar ediyorum. dört yüz otuz üç bin yirmi Türk Lirası. Teklifleri sıra numarasına göre açıyoruz. Birinci sıradaki istekli B Y K Garaj Oto İnşaat Ticaret Limited Şirketi. Evet, B Y K Garaj Otomotiv teklifini okuyorum. üç yüz elli dört bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. üç yüz elli dört bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı on bin altı yüz yirmi Türk Lirası. İstekli on iki bin beş yüz elli T L tutarında belediyemize nakit olarak teminatını yatırmış bulunmakta. Diğer belgelerini okuyorum. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, geçici teminat yatırıldığına dair makbuz, teknik şartnamenin onaylanmış hali, imza sirkülleri, vergi levhası, faaliyet belgesi, ticaret sicil gazetesi. İkinci sıradaki istekli Arıntek Hırdavat Teknik Yapı Ticaret Limited Şirketi.
Evet, Arıntek teklifini okuyorum. iki yüz doksan dört bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. iki yüz doksan dört bin Türk Lirası. İsteklerin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı sekiz bin sekiz yüz yirmi Türk Lirası. İstekli dokuz bin T L tutarında sıfır iki sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli olan teminat mektubu sunmuştur. Diğer belgelerini okuyorum. İmza sirküleri, vekaletname, imza beyannamesi, ticaret sicil gazetesi, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, geçici teminat mektubu, geçici teminat mektup teyit formu, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlilere ait form, adres beyanı ve E K A P'tan e-imza ile indirilmiş olduğuna dair form. Üçüncü sıradaki istekli F M B Hırdavat Makina Elektrik İnşaat Ticaret Limited Şirketi. Evet, teklifini okuyorum. F M B Hırdavat dört yüz yirmi dokuz bin üç yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum, dört yüz yirmi dokuz bin üç yüz Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı on iki bin sekiz yüz yetmiş dokuz Türk Lirası. İstekli teminat bilgisini sunulmayacak belgeler tablosundan girmiş, teyit bilgisini ve ayırt edici numarayı belirtmiş. Oradan kontrol yaptıktan sonra teminatın doğruluğunu teyit edeceğiz. Diğer belgelerini okuyorum. Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevleri ilişkin form, vekaletname, vekaletname, imza sirküleri, imza beyannamesi, birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli. Sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Katılımınız için teşekkür ediyoruz. Gerekli evrak üzerinden değerlendirme ve numune üzerinden değerlendirme yapıldıktan sonra kesinleşen ihale kararı E K A P üzerinden sizlere bildirecektir. Teşekkür ediyoruz. Bizim arkadaşlar da vardır bir nüshası. Biz oradan tedarik ederiz.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Ee, Ben e, as, asıllarını e, yukarıdan, bir de bir zarf açma e, rica edeceğim.
Hemen hemen alabilirsiniz. Tamam.
E, Onu da mı yukarıdan alayım?
Onu da, onu da.